Konuşan Ordu T V'den selamlar, sevgiler. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Bugün programımızda Deniz Osman Şafak'la Cumhuriyet öncesi Osmanlı dönemi ve Cumhuriyet sonrası Türkiye'sini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, izleyicilerimiz sizi zaten tanıyor. Yeni izleyecek olan izleyenlerimiz için kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Hmm. Daha önceki programlarda da söyledim. Ben e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan emekli aile psikolojisi ve aile danışmanıyım. E, yirmi beş yıl e, bu kurumlarda hizmet ettikten sonra emekli oldum. Ayrıca programa siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bundan sonraki bazı programlar belki sizinle yapacağız.
Birlikte, evet. Evet hocam, şimdi konumuz Cumhuriyet ama öncelikle bir Cumhuriyet öncesi döneme gideceğiz tabii ki. Osmanlı döneminde, Cumhuriyet öncesi dönemde Osmanlı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Cumhuriyet öncesi Osmanlı'daki <clears throat> e, sorunlar, e, yönetim sorunları ve savaş durumları, bu savaşlar on altı yıl sürmüş. Tabii bu savaşlar sonucunda büyük topraklar kaybedilmiş. E, Karlofça Anlaşması ile Osmanlılar bir araya sıkıştırılmış yani. Anadolu'da bir yere sıkıştırılmış ve bundan sonra da gerileme devri başlamıştır.
Gerileme devrinde Osmanlı Devleti nasıl yönetilmiştir?
Hmm. Şöyle, Osmanlı döneminde o zaman da savaştan çıkmış fakat e, halk arasında bir dağınıklık var. Keyfi harcamalar çok olmuş. E, bunların mali denetimi de hiç olmamış ve yani o kadar çok savurganlık olmuş ki e, devlette mali bir çöküş başlamıştır. Örnek verilecek olursa işte Osmanlı döneminde Dolmabahçe Sarayı, Topkapı Sarayı, Ayasofya.
Evet.
Bunlar e, yani hem e, maddi bakımından çökmüş bir devletin o zaman yapacağı bir e, harcamalar değildi. Çırağan Sarayı da buna dahil ama bunu e, bilerek itilaf devletleri yaptırıyor. Niye? Kendinden borç alıp Osmanlı Devleti'ni borçlu duruma sokmak için bunlar yapıyor diyordu.
Mali denetimi kaybeden Osmanlı e, bu duruma nasıl düşmüştür hocam?
İşte demin dediğim gibi borçlanarak, bu borçlanmanın büyüğünde İngiliz ve Fransızlara karşı olmuştur.
Ee, tabii ki bunları e, demin söylediğim gibi bilinçli yaptırıyorlar. Yani bir devleti maline, maliyet, e, mali bakımdan çökertmek e, kendine muhtaç etmektir. E, ve tabii sanki bunları yapılan şeyler, saraylar olsun, dolmalar sanki kendileri için yaptırılıyor. Çünkü belli bir zaman sonra işgal etme durumunda buralarda kendileri oturacaktı tabii.
Kendileri için yapıyor dediniz e, Avrupa devletleri.
Hı.
Bunu biraz açar mısınız?
Şöyle Karlofça Anlaşması ile Anadolu'ya sıkıştırılan Osmanlı e, borçlandırılma dönemine girmiştir. E, tabii bu ödeme güçlüğü çekeceğinden İngilizleri ve ikinci. Abdülhamit e, Anadolu'ya davet etmiştir. E, yani e, işgale hazırlık davetiyesi çıkarmış olmuş olmuş oluyor bu. E, işgale çıkan itilaf devletleri, hatta Fransızlara karşı da bu şey hmm, borçlanma yapmıştır. Bunu Kırım Savaşı dolayısıyla istenmiş olsa bile bu borç, ama harcanan yerler bellidir. Bu çöküşe malen e, kendilerini bilerek hazırlanmıştır. E, ödeyemeyecekleri belli, bir gelir yok çünkü.
Gelir yok ancak e, o elde edilen kaynak şatafata, kendi lüks yaşamlarına harcandı diyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii.
E peki halkın, Osmanlı gençlerinin ve halkının bu konuya tepkisi nasıl oldu?
Ya şimdi şöyle bir şey de var. Anadolu'da etnik gruplar var tabii. Kimler var? Kürt, Türk, Ermeni, eee, Çerkezler. Bunu itilaf devletleri bilinçli olarak birbirlerine düşünüyor, düşürüyorlar. O arada birbirleriyle içten savaşarak çökertmek istiyorlar. Daha öncedeki tarihlerde okuduğumuz gibi bir katliamlar falan oluyor. Bu savaşlarda karşılıklı işte Ermeniler de Türkleri katletmiştir. O duruma sokmuşlardı Türkiye'yi. İşgal etmeye hazırlanan birbirleriyle savaştırarak zayıf düşen bir Anadolu'yu iş, e, işgal etmek daha çok kolay olurdu. E, İngilizler ve Fransızlar ve itilaf devletleri için. Gençlerle ilgili bir şey sordun herhalde.
Evet.
De tepkisi ne oldu? Gençlere öyle bir yaşam sundular ki Yani onları e, uyutmaya çalıştılar. Ne yaptılar? Yurda e, şey eroin, ondan sonra esrar sokmuşlar. Gece hayatları, bütün bir ahlak sisteminde çökmeler e, başlamış. Bu çöküşle birlikte gelen bir lale devri oluşmuştu. Lale devri çok rahat bir şey değildi. Lale devri yani tamamen dağınık, yani halkın israfa yönelik bir e, yönetim şeklini beyinlerine sokmuşlardır. Hiçbir mücadeleleri olmamıştır. Ve günümüzde de Lale Devri için bir şarkı bestelemişlerdi. Bu da bir doğru e, bir yazım değildir. Tam bir çöküş hazırlığı yapıyorlardı yani İslam Osmanlı Devleti için.
Peki hocam, Osmanlı döneminde kadının yeri nedir?
Heh.
Önemi ve yeri.
Evet. Osmanlı döneminde kadının önemi nedir? Bu konunun akışını biraz değiştirdik herhalde.
Evet.
Konudan biraz kopma oldu ama sorduğunuz için cevap vereyim. Osmanlı döneminde kadınlar köle ve cariye olarak kullanılıyordu. Hatta o zamanki nüfus sayımında bile kadınlar nüfus sayımına dahil edilmiyordu. Şöyle diyeyim daha doğrusu, yani hakaret gibi değil ama gerçeği de öyledir. Ee, ahırlarımızdaki, ahırlarındaki hayvanlar sayılır ama kadınlar sayılmazdı. Dikkat ederseniz Osmanlı padişahlarının karılarının hepsi yabancıdır. Sadece sanırım Yavuz Sultan Selim annesi Türktü. İşte dediğim gibi saraylarda cariye bir hizmetli olarak kullanıyorlardı daha doğrusu. Ee, yani şeye ortak etmiyorlardı. Saraya tabii.
Sosyal yaşamı, yönetimi.
E, sosyal yaşam zaten yoktu o zamanki kadınlarda. Yani değeri, değer verilmeyen bir kadın toplumda e, o ülkenin kalkınması da zordur.
Osmanlı yönetimi ile Cumhuriyet yönetimi arasındaki farklar nelerdir?
Osmanlı yönetimindeki e, yönetiminde tek idaredir. Ferman padişahın elindedir ve orada e, babadan oğullara geçer e, yönetimler. Halifelik de aynıdır. Yani böyle babadan oğula geçer. Padişah e, tamamen fermanı elinde tutar. E, kararını Ailesinin çıkarları veya kendi çıkarları doğrultusunda verir. E, Cumhuriyet döneminde ise tamamen halkın idaresidir. Yani halk yönetime ortaktır.
Peki hocam, Cumhuriyete geçiş nasıl olmuştur? Bu geçiş dönemini biraz anlatır mısınız?
Atatürk'ün faaliyetlerinin farkına varan İngilizler yani kendileri için tehlike olarak görmüşlerdir ve Atatürk'ü günümüzdeki deyimle söyleyecek olursak terörist ilan etmişlerdir yani. Anadolu'nun bu zor durumda olduğunu gören Atatürk ve tabii ona bağlı arkadaşları da var, tek başına hareket etmemiştir. Halkı örgütlemeye çalışmışlardır. Çeşitli illerde kongreler vermişlerdir. Ee, tabii Atatürk'e çıkan e, yobazlar diyeyim, Atatürk e, buna rağmen yılmadan, bıkmadan çalışmalarına devam etmiştir. Bunun sonucunda bir e, Kurtuluş Savaşı başlangıcı e, na girmiştir ve silah arkadaşları bilinçlenen halkla birlikte hareket ederek e, bu savaşı kazanarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte mecliste Cumhuriyeti ilan etmiştir.
Evet, Cumhuriyet sonrası Türkiye'yi de biraz anlatabilir misiniz?
Atatürk Cumhuriyet sonrası dedim ya, halkın iradesiyle e, idare edilme şekli gelmiştir. E, hükümetler e, en kısa, ha, Atatürk de bugüne kadar olan hükümetlerin en kısa süresinde e, idareye e, de bulunmuştur. Yani çok kısa süre bir idarede bulunmuştur. E, bu kısa sürede de büyük işler başarmıştır. Her şeyden önce bir laikliği getirmiştir. Kadınlar seçme seçilme hakkı tanınmıştır. Tarımda büyük ilerlemeler yaptı. Fabrikalar kurdu, bankalar kurdu. Ekonomide e, biraz emperyalist, biraz e, sosyalist, biraz komünist katarak e, karma ekonomiyi e, sistemini getirmiştir. Buna da KİT'ler denmiştir. Bunun da açılımı Kamu İktisadi Teşebbüs e, olmuştur. O zamanlar hani savaştan çıkmış milletler için Okumuş ve zengin insanlar çok azdı. Bilgili insanlar da azdı. Hani böyle bir e, fabrika kuracaksın, şey yapacaksın. E, bunda tabii biraz bilgili ve bu teşebbüse meyilli insanlar seçmek gerekiyordu. Bunları Atatürk tespit ettikten sonra onlara e, o bilgisi dahilinde kurmak istedikleri fabrika olur, imalathane olur, teşebbüs yani parasal yardım da e, destekleyerek bunları e, kurmuştur.
Evet, hangi fabrikaları kurdu? Yani bir örnek vereceğiniz fabrikalar nelerdir?
İlk zamanlarda e, süt fabrikası, Zonguldak taş kömürü fabrikası, barut tüfek fabrikası, Malatya'da bez fabrikası, İzmir'de klor fabrikası, çimento fabrikası, şeker fabrikası, pamuk elektrik e, ve uçak, ipek, deri fabrikalarını kurmuştur.
Evet, ilk kurulan fabrikalardan.
Hani Atatürk bazı birileri diyor hiçbir şey yapmamıştır. Bunları hep Atatürk zamanında olmuştur. Şu anda da onun satımıyla devlet kendine katkı sağlıyor.
Evet hocam. Bunların arasında ben uçak fabrikası konusunda biraz açmanızı rica edeceğim.
Uçak fabrikası Atatürk zamanında kurulmuş olup Atatürk'ten sonra çok partili döneme geçildikten sonra e, tabii bu dış güçlerin baskısıyla da e, bu fabrika sanıyorum Menderes zamanında bin dokuz yüz elli beşte olacak kaldırıldı. O zaman e, köy enstitüleri de kaldırıldı. Baktı Türkiye'de bir gelişme var. E, bize pazar olmaktan çıkıyor dediler. Çünkü uçak yaparsan onlardan uçak almayacaksın.
Demek, evet.
Araba yaparsan onlardan araba almayacaksın. E tabii kendileri bize araba yapıp veriyor. E, petrolü de dışarıdan alıyorsun. E, yol yapımını da onlar yapıyor. Bir üçüncü dünya ülkesi olduk yani onlara karşı. Onlar kendi ekonomisini düşündü. E, ve bizlerde de onlara pazar olunca da hiçbir e, gelişme ve olmadı yani Türkiye'de.
İlerleme sağlayalım. Evet. Peki hocam, son olarak size Atatürk'ü sorsak hakkında neler söylersiniz?
Atatürk, Atatürk yüzyıl demeyeyim de bin yılda bir gelen bir dahidir. Kendisi bir askeri bir dahidir ama yani O kadar şeyi başarmıştır ki kendi halkına, dünya halkına da hizmet etmiştir. Ee, onun e, bu zamana kadar e, bize nasihat ettiği bu nutukta vardır. Tehlikeleri eğer dinleyip zamanında önlem alsaydık ülkemizdeki ülkemizin durumu burada olmazdı. Bu şeylerle uğraşmazdık. Şu anda kim geliyorsa zaten Atatürk'e karşı olanlar da olur, yanında olanlar da olur. O koltukları Atatürk sayesinde oturtmuşlardır. Padişahlık zamanında olsaydı biliyorsunuz o zaman padişahlık döneminde işte istenmeyen halifeler olsun, istenmeyen padişah oğulları olsun birbirlerine boğduruluyorlardı, öldürülüyorlardı. Ama Atatürk döneminde bu seçme seçilme hakkı halka verildiği için halk seçiyor. Ama ben şunu da söylüyorum ek olarak, seçen halkın da bilinçli olması lazım. Yani seçen halk, bilinçsiz halkın e, idareye bilinçsiz kişiyi getirmesi ülkeye hiçbir şey kazandırmaz. E, yani ben ülkeyi yönetici kişilerin e, daha bilinçli olması, hatta oy kullanacak kişilerin de e, ilkokul, ortaokul değil de bence e, lisede şey ama bu ülke yönetimidir. Liseden sonra ki kişiler devlet yönetimini kendileri seçmesi gerekiyor. Seçilecek kişiler de kendi diyelim ki okullarda Orta Doğu Teknik Üniversitesi elektrik mühendisleri nereye getirilmeli? Elektrikle ilgili bir bölümün başına getirilmeli. Yani ben Milli Eğitim Bakanı seçiyorum. Şey, e, Milli Eğitim Bakanı görevlendiriyorlar. Avukatı koyuyorlar. E, oraya kimi koymak lazım?
Evet.
Eğitimci birilerini koymak lazım. E, bu terslik olunca da e, hiçbir şey e, eğitime yönelik gitmiyor. E, gitmeyen bir yerde de eğitimde bir başarılı göstermiyoruz. E, eğer avukat e, bir yeri yönetecekse Adalet Bakanlığı'nda görev alsın. E, ne bileyim, Spor Bakanı sporla ilgili e, kişilerden seçilsin. Yani ülke kalkınmasını sağlayacak her türlü şey eğitimli kişilerden seçilmelidir. Yani söz hakkı onlarda olmalıdır. Atatürk'ün demiş olduğu yüksek medeniyete böyle ulaşılabilir. Yani Atatürk o kadar büyük bir insan ki Kendi Çanakkale'de yenilen düşman bile e, son yüz yılın mı, bin yılın mı bilmiyorum, en büyük lideri olarak seçmiştir. Yani bunu şeye de söylüyorum, Atatürk'ü sevmeyenler kişi ha içeride değil dışarıdakilere bir baksın. E, niye heykeli? E, yani Müslüman ülkelerinin bazılarında da var. Cezayir'de var, Tunus'ta var. E, niye onlar koyulmuş? Niye Japonya'da Atatürk dersi var? Yani bu adam bir kötülük mü yapmış? Bazen de ağır ithamlarda bulunuluyor Atatürk'e. Yani bilmeden yapmasınlar bunu. Bir baksınlar şu anda yüz yıl, yani yüzüncü yıla geldiysek e, kör, son anlarda kör topal gidiyor ama onun sayesinde gelmişizdir. E, bunu halk çok iyi değerlendirmesi lazım. Yani ben bu konuda bunları söylemek isterim.
Evet hocam, e, Cumhuriyeti Atatürk gençlere emanet etti. Siz neler söylemek istersiniz gençlere?
Şimdi gençlerin de suçu yok. Gençlerden önce e, dedim ya, eğitimde bir faaliyet raporları hazırlanmalı. E, devletin eğitime eğer layık düzene, eğitimdeki e, ne biliyorum e, ekonomik sisteme katkıları olabilmesi için demin ki e, söylediğim e, işte dedim ya, avukatı Milli Eğitim Bakanı seçmesinler, şu olmasın, bu olmasın. Zaten eğitime en büyük katkıyı sağlayacak kişilerin başında kimler geliyor biliyor musun? Kadını eğitirsen herkes bilir.
Evet.
Biz erkekler onlardan doğuyoruz. yüzde elli bir şanslı oluruz. Şanslı, eğitimli bir annenin eğitimli bir çocuğu olur. Burada da laik düzen onlara çok büyük imkanlar tanımıştır. Yani laik düzen olunca insanlar kötü insan oluyor demek değildir. İnsanlar kendini geliştirsin. Yani bilgi ve donatımlı olsun. Her şeyin, toplumun, bireyin ve yurt kalkınmasında büyük katkısı olur. Söyleyeceklerim bunlar. Yani yine dediğim gibi şanslı bir ülkeyiz Atatürk gibi bir liderimizin olması için. Ama e, bir de şu var, e, yani bazıları da sorumlu tutması lazım kendisini. Bu hale getirmemek lazımdı ülkeyi. Atatürk kendisine karşı çıkanları bile düşünüyor.
Evet.
Yani beni sevmeyin.
Yaptıklarına bakın. Bunları söyleyebiliyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için teşekkür ediyoruz tekrardan.
Bir şey değil.
Evet, konuğumuz Deniz Osman Şafak'la Cumhuriyet'in yüzüncü yılını değerlendirdik. Biz de Cumhuriyet Bayramınızı kutluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın.